Merhaba sevgili çocuklar, ben Sevda Öğretmen. Bugün sizlerle beraber matematikte yeni konumuza geçiyoruz. Konumuz onluk ve birlikler. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle çocuklar sizlere onluk ve birlik kavramından bahsetmek istiyorum. Bu kavramlar size yabancı gelmiyor. Çünkü bu konu birinci sınıfta gördüğünüz bir konuydu. Öncelikle bilgilerimizi tazeleyelim. Burada benim önemli bir bilgim var. Okuyalım hep beraber. on tane birliğin altını çiziyorum. on tane birliğin bir araya gelmesiyle bir onluk oluşur. Bir onluk nasıl oluşuyormuş? on tane birliğin bir araya gelmesiyle. Bu bizim için önemli bir bilgi. Şimdi alt tarafta e, verilen bilgi modelleştir- modelleştirilmiş bir şekilde duruyor. Hep beraber inceleyelim. Yan tarafta bir tane kalemim var. Bunun için bir birlik diyoruz. Bir şeyin bir taneden oluşması bunun bir tane birlik olduğunu gösteriyor. Yan tarafta ise benim çok fazla kalemim var. Peki burada kaç tane kalem olduğunu hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on tane kalemim var benim burada. Peki biz ne demiştik? on tane birliğin bir araya gelmesiyle bir tane onluk oluşuyordu. on tane kalemim var burada. Dolayısıyla benim burada bir onluk kalemim var. on taneden oluştuğu için biz buna bir onluk diyoruz. Devam ediyorum. Şimdi bir tane etkinliğim var burada. Ne diyor? Onluk ve birliklerini ayıralım diyor. Biz az önce onluğun on tane birlikten oluştuğunu öğrenmiştik. Hep beraber kedilerimizi sayalım şimdi. Birinci kedim iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kedim var burada. on tane olması bizim için neyi ifade ediyordu? Bir tane onluk olduğunu. on tane birliğin birleşimiyle bir onluk oluşuyordu çünkü. Şimdi bakıyorum. Geri kalan kedilerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada da dört tane kedim var benim.
Peki ben bunun için bir onluk daha diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü bir onluk on tane birlikten oluşuyordu. Benim burada dört tane kedim var. Dolayısıyla biz burada bir onluk oluşturamadık. Baktığımızda sadece bir tane tek onluğumuz var. Ve birlik kısmına da kalan kedilerimi yazıyorum. Kaç tane kedim kalmıştı elde ettiğimiz onluk dışında? bir, iki, üç, dört tane kalmıştı. Peki benim burada elde ettiğim sayı kaç oluyor? Bir onluk, dört tane de birlik. Dolayısıyla sayım on dört olmuş oluyor. Evet, devam ediyorum. Şimdi burada benim kalplerim var. Kaç tane kalp olduğunu hep beraber sayalım. Birinci kalbim, ikinci kalbim, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kalp elde ettim. Yani on tane birlik bir araya geldi ve buradan bir tane onluk elde ettim. Birinci onluğumu elde etmiş oldum. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha on elde ettim. Buradan da bir tane daha onluğum gelmiş oluyor. Bir onluk daha elde ettim. Şimdi kalan kalplerimi sayıyorum ve bir tane daha onluk elde edip edemeyeceğime bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kalbim kalmış benim. Buradan bir onluk elde edebiliyor muyum çocuklar? Hayır, elde edemiyorum. Çünkü bir onluk on tane birlikten oluşuyordu. Benim burada beş tane kalbim var. Dolayısıyla bir onluk elde edemiyorum. Peki kaç tane onluk elde edebildim? Sayalım. Bir onluğum burada. İki onluğum burada. Toplamda iki onluk elde etmiş oldum. Kaç tane birliğim var? En sonda beş tane kalbimiz kalmıştı. Bunu da birliklere yazıyorum. Elde ettiğimiz sayı yirmi beş oldu. Devam edelim. Evet çocuklar, şimdi bu sayfamızda onluk ve birlik bloklarımız var. Hep beraber bu blokları sayıp toplam kaç tane onluk, kaç tane birlik elde edeceğimize hep beraber bakalım. Onluk bloklarımdan başlıyorum saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Toplamda on tane var benim birinci bloğumda. O zaman ben buna bir onluk diyorum. Çünkü bir onluk on tane birlikten oluşuyordu. bir, evet yazamadım. Bir onluk. Bir onluğum burada. İkinci onluğum burada ve üçüncü onluğum burada. Ben burada toplamda üç tane onluk elde etmiş oldum. Peki yan tarafına bakıyorum. Yan tarafta kaç tane birliğim var benim? Bir, iki tane birliğim var. Toplam iki tane küpüm var. Bu yüzden iki birlik elde etmiş oldum. Bir onluk olması için on tane birliğe ihtiyacım vardı. Evet, diğer sayfamdan devam ediyorum. Bu sayfada da onluk ve birlik bloklarımız var. Hep beraber kaç tane olduklarını bulalım. Az önceki sayfamızda saymıştık. Burada on tane birliğimiz vardı. Bu da bir onluk elde etmemize yardım ediyordu. Bir onluğum burada. İkinci onluğum, üçüncü onluğum ve dördüncü onluğum. Toplam dört tane onluk elde etmiş oldum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Kaç tane birlik olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane birlik elde etmiş oldum. Peki oluşan sayım kaç olmuş oldu? Evet, söylediğinizi duyuyorum. Doğru. Elde ettiğim sayı kırk beş. dört onluk beş birlikten oluşuyor. kırk beş sayısını elde ettim. Hemen devam ediyorum. Burada yeni bir soru tarzımız var. Bir etkinliğimiz var. Ne diyor? Hep beraber okuyalım. Abaküs üzerinde modellenen sayıların kaç onluk, kaç birlikten oluştuğunu yazalım. Abaküsümüz verilmiş burada ve üzerinde modellenen sayının kaç onluk, kaç birlikten oluştuğunu soruyor. Şimdi çocuklar, buradaki O harfi bize onluk kelimesinin O'sunu, B harfi ise birlik kelimesinin baş harfini veriyor. Şimdi burada çizilen yuvarlaklarımız var. Abaküs üzerinde çizilen yuvarlaklarımız var. Kaç tane olduğuna bakalım. Öncelikle onluk için sayıyorum. bir, iki, üç. Toplamda üç tane var onluk olan abaküsümün üzerinde.
B harfi yazan birlik olan abaküsümde kaç tane olduğunu sayalım. bir, iki. Toplamda iki tane var burada da. Peki kaç tane onluktan oluşuyor? Az önce saymıştık. Onluk için üç tane yuvarlağım vardı. Birlik için ise iki tane yuvarlağım var. Peki burada elde ettiğim sayı kaç oldu? Evet, otuz iki sayısını elde etmiş oldum. Bu sayfada yeni bir sorumuz, yeni bir etkinliğimiz var. Hep beraber okuyalım. Sayıları örnekteki gibi onluk ve birliklerine ayırıp yazalım diyor. Örneğimizi inceleyelim. kırk dokuz sayısı verilmiş. Onluk ve birliğini soruyor. İlk sayımız onluğu temsil ediyordu. dört onluk, dokuz birlik. Şimdi ikinci sayıma bakıyorum. Sayım yirmi altı. Kaç tane onluktan oluşuyor çocuklar? Evet, doğru söylüyorsunuz. iki onluktan ve altı birlikten oluşuyor. Diğer örneğime geçiyorum. otuz üç sayısı verilmiş. Kaç onluk kaç birlikten oluşuyor? üç onluk, üç birlik. seksen yedi sayısına bakıyorum. Kaç onluk kaç birlikten oluşuyor seksen yedi sayısı? sekiz onluk ve yedi birlikten oluşuyor. Evet, şimdi sonuncu sayıma geldim. kırk beş sayısı. Kaç onluktan oluşuyor kırk beş sayısı? dört onluk, beş birlikten oluşuyor. Aferin size. Devam ediyorum şimdi. Sorumuzu hep beraber okuyalım. Onluk ve birliklerine ayrılan sayıları örnekteki gibi rakamla yazalım. Şimdi az önce çözdüğümüz etkinliğin tam tersi verilmiş burada. Sayılar onluk ve birliğine ayrılmış. Sayının tamamını bulup yazmamız isteniyor burada. Örneğimize bakıyorum. yedi onluk, beş birlik. Hangi sayıyı temsil ediyor? yetmiş beş sayısını. Bakın yedi onluk, beş birlikten oluşuyor. Alta geçiyorum. sekiz onluk, dört birlikten oluşan sayıyı istiyor bize. Hemen sırasıyla yazıyorum. sekiz onluk, dört birlik. Yani seksen dört sayısını istiyor. Devam ediyorum. bir onluk, dokuz birlik. bir onluk, dokuz birlik. Sayım on dokuz.
üç onluk, iki birlik. üç onluk, iki birlik. otuz iki sayısını elde etmiş oldum. Sonuncu soruma geliyorum. beş onluk, yedi birlik. Hemen yazıyorum. beş onluk, yedi birlik ve elli yedi sayısını elde etmiş oldum. Sonraki sayfamla devam ediyorum. Burada da yine bir abaküs örneği var. Verilen sayılar abaküs üzerinde boncuk çizerek gösteriniz demiş. Şimdi az önce bir abaküs örneği çözdük. Orada boncuklarımız çizilmiş haldeydi. Burada ise bizim çizmemiz isteniyor. Hatırlarsanız abaküs üzerinde yuvarlaklar çiziliyordu. Önceki sorumuzda çizilmiş haldeydi. Şimdi aynısını burada uyguluyoruz. Buraya O harfi yazıyorum. Onluğu temsil ediyor. Buraya da birliği temsilen B harfi yazıyorum. O. Evet, devam ediyorum. Birincisinde benden beş onluk, dört birlik istenmiş. beş onluğa tamamlayalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci onluğum. Şimdi birliklere geçiyorum. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü birliğim. Şunu biraz daha güzel yapabilirim. Dördüncü birliğim. Yan taraftakiyle devam ediyorum. İki onluk istemiş benden. Birinci onluğum, ikinci onluğum. Üç birlik istemiş. Birinci birliğim, ikinci birliğim ve üçüncü birliğim. Evet çocuklar, konumuz buraya kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.